Evet, merhabalar tekrardan. Arkadaşlar biraz da değişiklik olsun dedim. Eğer varsa Amerikan piyasasında Nasdaq'ta, işte SPX'te, DAX'ta vesaire <clears throat> hisse takip edenler, orada borsayı girenler. Apple hakkında benim şöyle enteresan, nacizane bir görüşüm vardı. Şimdi arkadaşlar Apple ile ilgili bilmeniz gereken bir haber var. Yani aslında haber niteliği taşımıyor ama şu anda önemi anlaşılmış ve fiyatlanmış olmayan bir şey bence. Apple'ın ürettiği bilgisayarlar üzerinde yeni bir işlemci mimarisini çok üst düzeyde çalıştırma yöntemi bulundu Apple için. Bu telefonlarımızda kullandığımız işlemcileri bir nevi bilgisayarlar içinde uygun hale getirdiler. Farklı mimariyle üretilen işlemcileri. Ya çok detayına girmeyeyim. Şöyle söyleyeyim özetle. Hiçbir şeyden feragat etmeden ısınmayan, nispeten ısınmayan, çok daha fazla pil ömrü olan ve çok daha iyi performans gösteren, öyle ki bilgisayar teknolojisini 5 yıl belki de ileriye zıplatacak, 5 yıl 10 yıl ileriye zıplatacak bir halleri var. Bunun ben fiyatlandığını düşünmüyorum. Apple için bakın. Şurada bir çanak var demiştim ben kendim baktığımda. Çanak nedir? Ya yukarıya kırar. Şimdi burada niye önemli özellikle? Bakın burası 1. Şurası Fibo'nun 1'i. Bunun üzerine attığı zaman bunu ister. Bunu istemesi ne demek? Bu arkadaşın ikiye katlanması demek Apple'ın. Daha bu yeni bir teknoloji, tam manasıyla market tarafından anlaşıldığını düşünmüyorum ben. Ne kadar önemli olduğunu. O yüzden tam fiyatlamasını yapmadığını düşünmekteyim. Apple için çizdiğim iki senaryo vardı. Bakın ara sıra görüyorsunuz böyle grafiklerdeki senaryolarımı. Ya çanağı direktman böyle kırar. Şurada onayını alır. Sonra gider diyordum ben. Bu çok olası gelmiyordu bana. Çünkü dediğim gibi bir de genellikle olmaz. Bakın bu daha olasıdır şu hareket. Bunu yapmayabilir. Üçüncüyü. İki yeterli olabilir bazen. Ama trende baktığın zaman bakın trende ta Ocak'tan gelen bir trend var. Birinci temas, ikinci temas. Şu noktada da hatta bayağı bir teması var.
Apple'ın buraya değeceğini düşünüyorum ben. 117 civarı. Tahminen işte 116, 119. Tam marjını ben gözüme göre çizdim. Bu aralar 116 ile 120 arası diyelim hadi. Buraya dokunmak isteyecektir. Dokunduktan sonra ya bir tane daha böyle kopya yapacak veya kırılım gerçekleşecek buradan şu noktadan. Oradan ya yine onay ya da direkt roket. Ve 138 üzerinde Apple'ın hedefi 250. İkiye katlar arkadaşlar bakın. Bu teknoloji hisselerinde teknolojik gelişmeleri de biraz takip etmeniz gerekiyor. Apple hakkında böyle bir durum var. Şu noktaya gelmesi demek 117 civarlarında benim için ciddi bir alım fırsatıdır. Çünkü ben bile ki Apple ürünleriyle çok aram yoktur. Gördükten sonra biraz bilgisayarlardan anlarım. Sunduklarını, getirdiği yenilikleri cezboldum. Gidip almak istedim yani. Kendi elimdeki laptop yerine. Öyle bir hali var. Kaldı ki daha yenisi tek serisi çıktı. Asıl bomba olanları henüz gelmiş değil. Onların satış haberleriyle beraber bu arkadaşın bunu bahane edip şurayı görmek isteyeceğini düşünüyorum ben. Bakın 248 arkadaşlar. Şu anda daha 130. Ben diyorum ki 118 falan olur bu. Neredeyse iki katından fazla. Eğer takip ediyorsanız değerlendirin derim. En azından bakın buranın altına giderse eyvallah. Bakmayın yüzüne. Gitmezse şuralardan durursa, mesela burada yakaladınız diyelim 122. Yine yakaladınız. Çünkü bu grafiğe göre bu 122'yi bir daha bulamayabilirsiniz burada hiç. Apple'da böyleydi. Merak eden varsa diye şöyle göstereyim buradaki çalışmamı. Çok olumlu duruyor. Özellikle de haberiyle beraber çok olumlu duruyor. Böyle de arkadaşlar. İyi akşamlar.